Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Sizlerden çok gelen bir istek yapacağız. Her videomda söylüyorum. Tabii ki bunların hepsi sizlerden gelen istek olduğu için bunu belirtmem gerekiyor. Instagram'dan, YouTube'dan, hatta Gmail'imden çok mesaj geldi halka tatlı yapmam için. Ben de bu sebeple bir ay içerisinde tam 6 kez halka tatlı denemesi yaptım. Şu an 7. yapacağız. Halka tatlımızı tüm çalışmalarla tamamladık. İnşallah sizlerle paylaşacağız. Buyurun tarifimize geçelim. Efendim halka tatlı için kullanacağımız malzemeler, elimizde karbonat var. Varsa bununla yapacağız. Genelde temin etmek çok kolay. Veyahut amonyum bikarbonat var. Birçok tatlıcı bununla yapıyor. Şu an belki kimyasal bir madde diyeceksiniz ama inanın ki birçok alanda kullanılıyor. Halka tatlıya çok lezzet veriyor. Bulabilirseniz bununla yapmanızı tavsiye ederim. Ve elimizde halka tatlılık unumuz var. Bu unun da birçok ismi var. Halka tatlılık un diye geçiyor. Çok amaçlı un diye geçiyor. %100 durum buğdaydan elde ediliyor. Şerbeti için şekerimiz var, suyumuz var ve çeyrek limon kullanacağız. Buyurun tarifimize başlayalım. Öncelikle şerbeti koyarak başlıyoruz. Çünkü şerbetin soğuması gerekiyor. 4 bardak su kullanacağız. Tabii siz bu ölçüleri yarıya indirebilirsiniz. Ben biraz fazla yapacağım. Siz yapmak isterseniz bu ölçülerin tam yarısını kullanabilirsiniz. 4 bardak suyumuzu tencereye aldık. 5 bardak da şekerimiz var. Şeker biraz fazla olacak. Şeker ve suyu karıştıralım. Ocağımızın altı yanıyor. Kaynara çıkınca altını kısacağız. 10 dakika orta ateşte kaynatacağız. Efendim şerbetimiz kaynara çıktı. İçine çeyrek limon sıkacağım. Altını kısıyorum. Çok kısık olmayacak. Kısık ateşte yaklaşık 10 dakika kaynatacağız. Zaten şekeri fazla olduğu için çok fazla kaynatmamıza gerek yok. 10 dakika kısık ateşte kaynarsa yeterli. 10 dakika sonra altını kapatacağız ve ardından soğutup tatlımızı yapmaya başlayacağız. Şerbetimiz şu anda hazır. Kıvamı bu şekilde. Kalın bir kıvamda olacak. Eğer çok ince olursa halka tatlılarımız hamur olur. Şöyle kıvamını da göstereceğim. Bakın son damlalar, yani damlaların hepsi nasıl sünüyor. Bakın. Aynen bu şekilde olacak. Soğuyunca biraz daha katı kıvamda olacak. Altını kapatıyorum. Daha hızlı soğusun diye buraya boşaltacağım. Şerbetimizi buraya aldık. Soğuması için bekleteceğiz. Şerbet soğur soğumaz tatlımıza başlayacağız. Efendim şerbetimiz soğurken biz de hamurumuzu yoğurabiliriz. Hamurumuzun da 20 dakika mayalanması gerekiyor.
Buyurun hamuru yoğurmaya başlayalım. Suyumuz el yakmayacak. Dediğim gibi hatta derecesini bir ölçelim. Normalde 65 ile 70 derece arası ideal. Bakalım kaç derece olacak? 65, 66, 67, 68. Evet, 70'e doğru gidiyor. Şu an suyumuzun ısısı iyi. El yakmayacak derecede hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Toplamda 5 bardak unumuz vardı. Suyumuz da burada hazır. Ben gördüğünüz gibi amonyum bikarbonat kullanacağım. Tabi siz karbonat da kullanabilirsiniz. Normal karbonat. Silme bir tatlı kaşığı amonyak atıyorum. Bunu karıştıracağız. Ardından su ekleyeceğiz. Suyunu da ölçerek verelim. Bir bardak döktük. İkinci bardak. 3. Dördüncü bardak kontrollü bir şekilde vereceğim. Önce bir bakalım. Şu an su elimi yakmıyor. Evet, biraz yavaş yavaş su ekliyoruz. Çok yoğurmayacağız. Fazla yoğurursak hamur lastikleme yapar. İstediğimiz kıvamı bulamayız. Çok az daha suya ihtiyacımız var. Toplamda 4,5 bardak su kullanmış olduk. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Cıvık bir kıvamda. Fazla karıştırmıyoruz. Üzerini suyla düzelteceğim. Üzerini kapatıp 20 dakika dinlendireceğiz. Evet. Hamurumuz yeterince dinlendi. Toplamda 20 dakika dinlendirdik. Artık tatlımızı yapmaya başlayabiliriz. Tavamızı ocağa koyduk. Yağ ısınıyor yavaş yavaş. Şimdi burada hem sıkma torbam var ama bunun duyuları biraz küçük olduğu için halka tatlısı ince çıkıyor. Ev şartlarında bunu kullanabilirsiniz. Bir tane bu şekilde bir aparatımız var. Yine ev şartlarında bunu kullanabilirsiniz. Ve bir tane de böyle halka tatlısı dökmek için veya tulumba yapmak için aparatımız var. Genelde bütün tatlıcılar bunu kullanıyorlar. Bir de bunu yapacağız. Hamuru doldurup başlayacağız. 3 tane ayrı aparat kullanacağız. Bakalım tatlımız nasıl olacak. Önce sıkma torbasına bir miktar hamur alacağım. Hamurun kıvamını görüyorsunuz zaten. Tam da bu kıvamda olacak. Birazcık da bunu alacağım. Ve tabii ki bunu da alıyoruz. Evet, bunu da aldık. Yağımız ısınmışsa tatlımızı yapmaya başlayacağız. Yağımız hemen hemen ısındı. Şöyle bir parça hamur atacağım. Bakalım istediğimiz gibi ısınmış mı? Evet, şu an ısısı iyi. Tatlılarımızı dökmeye başlayalım. Önce bunu yapacağım. Haydi bismillah başlıyoruz.
Bu şekilde şeklini verebiliriz. Yağın içerisindeyken. Bir tane de sıkma torbası dökeceğim. Diğer aparatlarla yaptığımız tatlar gördüğünüz gibi ince oluyor. Şimdi bunları çıkaracağız, şerbete koyacağız. Normal tatlıcıların döktüğü makineyle yapacağız. Şerbetimizin kıvamı zaten koyu, hem de soğuk olacak. Evet, sıra geldi buna. Bakalım bunu nasıl dökeceğiz. Tavamız biraz küçük olduğu için şu an iki tane döktük. Tabi şekilleri istediğim gibi olmuyor. Bunu yeni yeni kullandığım için biraz zor. Tatlıcılar yıllarını veriyor. Biz de öyle hemen 5-6 denemede dört dörtlük yapamıyoruz. Yapa yapa şekillerini de geliştireceğiz. Tatlılarımızın alt tarafı kızardı. Şimdi diğer tarafını çeviriyoruz. Lale gibi kızartacağız. Tabi şekilleri şu an biraz bozuk olabilir. Ama gitgide düzelecek. Ve şunu da söylemek istiyorum. Eğer amonyak kullanıp yaparsanız amonyağın kokusu biraz ağır. Direkt pakette koklamanızı tavsiye etmem. Artı pişerken de biraz amonyağın kokusu baskın gelecek. Ama tatlı yerken kesinlikle 1 gram amonyak tadı ve kokusu almayacaksınız. Tatlılarımız yeterince kızardı. Çıkarıp şerbete alacağız. Soğuk şerbete bıraktık. Çok fazla bekletmeyeceğiz. Hafiften şerbeti yedirirsek yeter. Evet, fazla şerbetini süzüyorum. Buraya alıyoruz. Evet, denemeye devam ediyoruz. Bakalım şeklini <laughs> yakalayabilecek miyiz? Yani biraz zor olsa da el pratiğimiz olacak yavaş yavaş. Bastırıp döktük. Bastırdık. Döktük. Evet, tatlılarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bunları da çıkaralım. Şerbete döküyoruz. Efendim şu an tatlılarımız hazır. Hemen hemen hepsini yaptık sayılır. Tabi bazılarının şekilleri istediğimiz gibi olmadı. Çünkü bazı videolarımda söylediğim gibi ben tatlıcı ustası değilim. Ama arada sırada tabii ki yapıp deniyoruz. Tatlılarımızı da hazırlayalım. Şöyle birazdan tadına bakacağız. Hafiften Antep fıstığına batırdım.
Şu an tatlılarımız yenmeye hazır, bekliyor. Çok da soğutmayalım. Sıcak olunca çok lezzetli oluyor. Soğuk olunca hiçbir tadı olmuyor. Çok az malzemeli, lezzetli ve de güzel bir tatlı. Şöyle de tadına bakalım. Bakın. Şerbeti içine çok güzel çekmiş. Çıtırlığı çok güzel. Yani bu tatlı sabaha kadar beklese, hatta bir gün bekletin, yine de yumuşama yapmayacak. Çünkü amonyaktan dolayı hem lezzetli olacak hem de çok çabuk yumuşamayacak. Şöyle bir parça da fıstığa batırıp yiyelim. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Çıtır çıtır. Dayanamadım, tek şey tatlı. Yani ekmeği de kessek, diyete de başlasak tatlıyı görünce ne diyet kalıyor ne bir şey. Dışı çıtır, içi yumuşak. Gerçekten mis gibi olmuş. Efendim bugünlük de bizden bu kadar. Tatlımızın birçok ismi var. Gaziantep'te hemen hemen her köşe başında yapılır. Çok da severek tüketiriz. Biz buna halka tatlı diyoruz. Adana'da farklı isimleri var. Yine halka tatlı diyorlar. Bazı yerlerde müşebbek diyorlar. Birkaç tane ismi var. Biz elimizden geldiği kadar sizlere faydalı olmaya çalıştık. İnşallah hoşunuza gider. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.